Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir modelim yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim kırmızı rengim var, 321 numarası. Sarı rengim var, 347. Eflatunum var, açık 208. Yeşilim var, numarası yok. İplerimin markası Leylak. Model mendilim gri renk. Ve ben zürafamı yaptım. Modelime başlıyorum. Modelime başlamadan arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bana destek amaçlı. Yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Ayrıca videolarımı beğenip yorumlarda görüşlerinizi yazarsanız çok ama çok memnun olurum ve ben modelime başlıyorum. Modelim için ipimi düğümlüyorum. Bir tane zürafa yaptım. Geriye dönüyorum. Ve bir önündeki zürafaya iniyorum. Tekrar zürafa yaptım. Geriye döndüm. Ve bir önündekine batıyorum ve ara modelim kuyumcu kafesi oluyor. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Ve 4 tane kuyumcu kafesi yaptım. 1, 2 tane zürafa yaptım. İkinci de geri dönüyorum. Aynı yere batıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Şu kadar. Tekrar pırpır yapıyorum küçük.
Aynı yere battım ve küçük pırpır yaptım. Tekrar geri geliyorum. Pırpırın tepesine battım. Buraya 3 tane zürafa pırpır yapıyorum. 1 2 ve 3. Tekrar bir aşağı yuvaya iniyorum. Ve tekrar buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bir önündeki zürafaya iniyorum. Tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum. Tekrar ikinci zürafada ipimi geriye alıyorum. Tekrar bir önündekine 2, 1, 2, 4, 5, 5 tane kuyumcu kafesi yaptım. 2 tane zürafa yapıyorum. Geriye dönüyorum. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Aynı yere batıyorum.
Tekrar ipimi geriye alıyorum. Tekrar 3 tane buraya pırpır yapıyorum. 1 2 ve 3. Tekrar ipimi aşağıya alıyorum yuvaya. Tekrar buraya bir tane pırpır yapıyorum. Ve modelimin tabanı böyle oluyor arkadaşlar. Ben modelimin tabanını yapıyorum. Tekrar geriye geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin tabanını yaptım. Modelimin tabanı böyle oldu. Şimdi üstünün gülünü yapıyorum. Modelim için eflatun ipimi düğümlüyorum. Baştaki pırpır arkadaşlar. Tekrar bir önündeki pırpıra geçiyorum. Ve buraya yuva yapıyorum. Şu kadar. Tekrar birini bırakıyorum. Bir öbürüne geçiyorum. Tekrar bir önündeki yuvaya geçiyorum. <clears throat> Arkasını çeviriyorum modelin. Üstünden tekrar geçiyorum. Yuva yapıyorum. İkinci yuvayı yapıyorum. Tekrar üçüncüyü yapıyorum.
Çeviriyorum. Başa sık iğne yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Tepesine batıyorum pırpırın ve bir önüne iniyorum. Tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Tepesine battım ve tekrar yuvasına iniyorum. Sinek kanadı yaptım. Tekrar bir tane pırpır yaptım. Tekrardan yuvasına indim. Ve bir önündekine geçiyorum. Tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar küçük pırpır yapıyorum. Tepesine battım ve ikincisine kanadını yaptım. Şimdi üçüncüye geçtim. Tekrar yuvasına batıyorum. Tekrar sinek kanadı yaptım. Tekrar bir önündeki yuvaya geçiyorum. Küçük pırpır yapıyorum.
Tepesine batıyorum. Önündeki yuvaya iniyorum. Tekrar pırpır yaptım. Tepesine battım ve yuvaya iniyorum. Tekrar pırpır yaptım ve tepesine battım. Tekrar yuvasına indim ve <clears throat> bir önündeki pırpıra geçiyorum. Evet arkadaşlar, modelim böyle oldu. Ben öbürlerini yapıyorum. Tekrar geriye geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle arkası ve önü. Ve fiyatına gelince ben yapmış olsaydım 160-170 TL'lerde yapardım. Kolay bir model. Ve yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki yapmış olduğum videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.